Merhaba arkadaşlar, umarım çok iyisinizdir. Ben gayet mutlu, neşeli ve sizleri bekliyor haldeyim. Ee, umarım sizin için de çok iyi gidiyordur. İki videoyu bitirmiş bulunduk. Ee, şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, sıfırdan başlıyoruz demiştik dersimizin başında. Öncelikle değerlendirmelerinizi, yorumlamalarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Anlatma hızımı size göre ayarlamaya çalışacağım. Çünkü beraber hani anlamadığımız noktalarda mutlaka tekrar etmek isterim. Ee, dediğim gibi sizden dönüşler bekliyor olacağım arkadaşlar. İlk videomuzda biz to be fiilini ve to be fiiline giriş yaptık ve am is are'a göre e, nasıl cümle oluşturulur onları gördük sizinle. Hemen yanına olumlu artı pozitif işaretiyle belirttim. Cümle kurmanın ne kadar basit olduğunu göstermek adına hungry sıfatını kullandım. Hungry e, hemen hatırlayalım ne demekti? Hmm, size de bir üç saniye vereyim. Bence bilmişsinizdir. Hungry aç anlamına gelmekte arkadaşlar. En basit ifadeyle gidelim. Çünkü biz daha bu örnekleri çoğaltacağız. Ee, ne diyorduk? I ne demekti? Ben. Bu kırmızı ile gösterdiklerim özne, olayı gerçekleştirenler ve cümlenin başında yer alırlar. Bunlar da am is are'lar bizim yardımcı fiillerimiz. Sadece küçük bir fark var. Bakın şurada olumsuz demişim. Şuralara not ekledim. Değil mi? Olumlu cümle yapımızı bitirip hemen tekrar şuraya geçelim. I am hungry. Burada neden A harfi yani E artikeli yok dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü arkadaşlar hungry bir sıfat, bir meslek değil. Biz önceki videomuzda mesleği belirtirken önüne E artikelini belirteç şeklinde düşünebilirsiniz. Mesleği belirtmek için bir öğretmen demek için kullanıyorduk. Fakat mantıklı düşününce mesela bir aç diyemeyiz. Ben bir açım çok saçma olacaktır değil mi? O yüzden devam edelim. I am hungry. Ben açım. Ben açım aslında. Bu tam olarak o demek. Ya da ne diyelim mesela it diyelim. It bu arada neydi? Kimler için o anlamına gelmekteydi? Evet, cansız varlık ve hayvanlar için. She, kadınlar için. She e, diye bir parfüm vardı bir ara hatırlarsınız. He de erkekler için o demek. Zaten bu ikisini hatırlarsanız geriye erkekler için o kalıyor. Ne diyelim cansız varlıklar için? Bu arada mesela köpeğimin ismi ne olsun? Ee, Luli olsun diyelim. Köpeğimi kullanmak istemiyorum ismini. It diyelim onun yerine. It is hungry. My dog is hungry. My dog demiyoruz. Mesela benim köpeğim demiyoruz. O diyeceğiz. O öznesini kullanacağız. It is hungry. Who is hungry? My dog Lily is hungry.
Bu arada Lily kedi ismi de olabilir. Şu an hatırlayamadım. <laughs> Um, sen açsın diyelim. You are hungry. You are hungry. Bu kadar. Olumlu cümle formülümüz. Hemen şu yani arkadaşlar. Ben altta bir kağıt belirttim. Hazırda bekliyorum. Hemen bu cümleleri türeteceğiz sizinle. Sadece hungry ile sınırlı değil. Olumsuzda ne yapıyorduk? Yine öznelerimiz başta. Sıfatımızı sona koydum. Sadece not ekledim. I'm not hungry. Can you translate? Yes. Ben aç değilim. Değil mi? Çevirdik sizinle. O diyelim aç değil. Kadınlar için o'yu kullanalım. She is not hungry. Bu arada her yazdığınızda içinizden mutlaka telaffuz etmeye çalışın. Try to pronounce it, guys, because you're gonna try to learn it. And uh, lastly, son olarak you aren't hungry. Mesela biz bunları daha sonra sen neden aç değilsin gibi beş M bir K sorularıyla da büyüteceğiz. Cümlemizi daha da büyüteceğiz. Devam edelim. You aren't hungry. Sen aç değilsin. Hemen kağıdımızı gösterelim. Ne diyelim bakalım? I öznesinden gidelim. Ben size bir iki tane sıfat vereyim. Tired diyelim. Tired ne demekti? Yorgun. Güzel ne demekti arkadaşlar? Beautiful. Beautiful. Handsome diyelim. Güzel varsa bir handsome'ımız da olsun, değil mi? Onun dışında poor diyelim. Fakir. Bu aralar biz. Rich diyelim. <laughs> İleride biz. Poor fakir demek, rich zengin demek arkadaşlar. Aa, anlamlarını yazmamı ister misiniz? Hemen yazalım. Sizi mi kıracağım? Tired, yorgun demekti arkadaşlar. Beautiful, güzel. Handsome, yakışıklı demekti. Poor, fakir. Unfortunately, maalesef. Rich de zengin demekti arkadaşlar. Çok güzel. Size beş tane sıfat verdim. I gave you like five adjectives. So you're gonna try to make a sentence. Şimdi cümle yapmaya çalışacağız. Öznemiz I olsun. Hep benden gidelim. Biz I'da ne kullanıyorduk arkadaşlar? I am mi, is mi, are mı? Hemen bunu siyahla yazalım. Tabii ki am. Çok güzel. I am. Bakalım ben neymişim? Ben zenginim diyelim. I'm rich. Ben zenginim. Evet. Biz zenginiz diyelim bakalım. We are rich. Ona da geçeceğiz. Ben zenginim. Videoları kısa tutmaya çalışacağım ki hızlı hızlı ilerleyelim. Bir sonraki videoda buna devam edeceğiz. Görüşürüz.